Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Beşiktaş'ın Şampiyonlar Ligi hikayesini izleteceğiz. Beşiktaş Benfica maçını izleyeceğiz. Arkadaşlar çok güzel, çok güzel geri dönüş. Biz de Beşiktaşlıyız ha. Siz de Beşiktaşlı olun arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar videoyu beğenmeyi ve abone olmayı sakın unutmayın arkadaşlar. Biz artık konuşamayacağız. Videonun sesini Hı -hı. Hı -hı. Birlikte, ile birlikte işaret diliyle işte şimdi... Sol kanattan geldiler. Denizi uğruyor. Direkten arkadaşlar. Kopuyor. Oğuzhan. Oğuzhan. Orta, arkadaşlar Beyazlar Beşiktaş. Offside bak adam. Şimdi orta ceza alanına Tuareş hareketlendi? Tuareş mi? Kaleye doğru. Salvio. Ceza alanında şimdi tehlike bomboş bir kare. Ve topu alara gidiyor. 1-0. Geres gol atan isim ve Benfica sevinmeyin. İlk maçta olduğu gibi yine maça golle başlıyor 12. dakika. Atiba Çılsın kaptırdı Geneş. Tolgay sağ kanatta Kovarejma. Kovarejma ceza alanında. Kovarejma orta. Kafa vuruşu. Destek şimdi ceza alanında ters bir vuruş. Diyor top oyunda Tolga Arslan. Tolga Arslan çıkardı Adriano. Adriano. Y Salvio sert bir vuruş ve topağlara gidiyor. 2-0 Şok bir başlangıç Beşiktaş için 25. dakikada bu kez gole Semedo imzasını atıyor. 2-0 oyun alanında davet etti. Karşılaşmanın hakemi Damir Sikom orta geldi. Kafa vuruşu direkten dönüyor top. Ardından bir kafa daha Lindelöf bir direk daha ve top ağlara gitti ne yazık ki. 3-0. Çok büyük bir şok bizim için. Onlar açısından büyük bir sevinç. Ve durum 3-0 oluyor. Sayın seyirciler. Kovarejma. Abu Bakar hareketlendi şimdi. Abu Bakar. Abu Bakar. Zeyu. <laughs> Orta kafa vuruşu top. Çalıyorlar takımlarını. Yeni bir maç başlayacak ve önemli olan... Geriye çıkarıyor. Servi. Veysa'nın vuruşu. Salvio. Salvio vuruyor ve... Fabri. Kovarejma. Andreas Beck. Andreas Beck orta. Geçiyor. Vuruş ve gol. Mükemmel bir gol. Harika bir gol. Cenk Tosun müthiş bir gol. Ve durum şimdi 3-1. Tribünler ayakta. Beşiktaş ayağa kalkıyor. Durum 3-1. Herbi. Eliseoğlu ceza alanına gönderdi offside. Pozisyon kontrol güzel. Kuvarejma orta ve Korner şu hareketli şimdi. Kuvarejma ceza alanında. Kuvarejma ortaya doğru çeviriyor. Kuvareşma orta atın yükseldi. Kafa vuruşu offside. Offside. Bayrağını kaldı. Bakar pasını verdi. Kuvareşma hareketlendi. Kuvareşma offside. Offside bayrağını. Kuvareşma bir çalım. Kuvareşma şut şansı. Kuvareşma ve kaleci eder. Tek Ousan Oğuzhan yanında. Oğuzhan ceza alanına giriyor Oğuzhan. Oğuzhan girdi. Gizli. mitrolu yükseldi kafa vuruşu bizden. Cenk Tosun Semedo karşısında. Cenk Tosun dokunamadı. Abu. Bir kez daha Pizzi Rafa Silva offside offside. Pozisyon offside. Sek Şimdi Adriano. Adriano orta cezalarına Abu Bakar. En altı beklentimiz var. Var. Şenol Güneş'e kaç. dakika. Kuarejma geliyor. Kuarejma. Kuarejma ve gol. Gol. 3-2. 3-2. Şimdi bir gol daha lazım. Kovarejma. 83. dakika penaltı. Samaris. Salvio dışarı gönderiyor. Oğuzhan. Semedo kapatıyor. Oğuzhan orta güzel. Abu Bakar. Olmuyor. Kovarejma. Kovarejma ortayı yaptı. Abu Bakar, Abu Bakar, Abu Bakar. Diyor, geriye doğru çıkarttı. Şut diziden ve top Tribünler şimdi takımı alkışlıyor. Gerçekten böyle bir kazanılmış bir maçtır. Bu beraberlik Gördüğünüz gibi arkadaşlar mükemmel bir dönüş Beşiktaş tutun. Hadi bay bay görüşürüz. Kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar.